Tüm zamanların en kırılgan Ruhu hiç anlaşılmayan Sen insanı yıkar gidersin Hep uğraştım benim ol diye Gözlerinden düşüp ölme Gerek yok böyle sevme Ama dur bir dakika bir şey söylemem gerek Gelmeyecek misin? Ama dur bir dakika Bir şey söylemem gerek Hiç mi sevmedin? Ah. Seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Ama nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum. Ya da başlamalı mıyım onu da bilmiyorum. Neyse. Aslında hiç gitmeni istemedim. Sen giderken ses de etmedim. Böyle bir yıkımı hiç görmemiştim daha önce. Kendimi kaybettim resmen. Özlediğim çok zaman oldu. Bayağı bir özledim yani. En boş şeydir bile. Konuştuğumuz bir sürü kelimeyi. Sürekli aklımda tutmaya çalışıyorum. Unutmayayım diye uğraşıyorum. Benim de seni gerçekten seni ve anılarımızı unuttuğumda gideceksin gibi hissediyorum. Aslında uzaktan baktığında psikopatlaşmış bir hale benziyor. Ama değil ya. Sanırım çok seviyorum. Ve bir gün gelirsin diye düşünüyorum Ki bence gelirsin Neden gelmeyeceksin ki? Artık karamel makyajı ısmarlamama da gerek yok Çok iyi karamel makyajı yapmayı öğrendim Hakkını veriyorum yani bazı şeyleri. O yüzden gel Sana bir karamel makyajı yapayım Ama dur Bir dakika şey söylemem gerek Gelmeyecek misin? Ama dur bir dakika Bir şey söylemem gerek Hiç mi sevmedin?